Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle uzun aradan sonra Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün Build Battle oynamayacağım. Bugün Hunger Games oynayacağım arkadaşlar. Sizlerin de sevdiği bir seri. Genelde herkes seviyor bu seriyi. Ben de bu seriyi çekmek istedim ilk videomla. Bakalım neler yaşayacağız. Daha fazla Hunger Games gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, kanalıma abone değilseniz de abone olup zilleri açabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım neler yaşayacağız. Haritamızda bu arada Teveran S G iki, yani bu yanlış hatırlamıyorsam trenli map olması lazım. Bakalım neler yaşayacağız. Gerçekten merak ediyorum. Win alabilecek miyiz? Birinci olabilecek miyiz? Takımlı girdim bu arada. Ee, yumurta sucukla <laughs> takımız. Rastgele veriyor takımı bu arada. Yapacak pek bir şey yok. Evet, başlıyor abi. Teveran. Ben direkt trene koşacağım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, doğru bildik. Tren karşıda galiba. Sanırsam evet. Ortayı zorlayacağız. Bir şeyler aldım. İyi bir şey değil. Kılıcı var abi. Direkt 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 trene hiç, hiç uğraşma. Evet, trene doğru gidiyoruz abi. Abi aman adam adam olmasın. Hiç uğraşılmaz. Sıkıntılı yani. Bizim yumurta sucuk öldü mü? Ölmemiş. Bu büyük ihtimal arkaya koştu. En sonunda buluşurum. Ben kendi rotamı yapacağım şimdi. Adamlar var bu arada. Dikkatli olmak lazım. Onlar da büyük ihtimalle biliyorlar ki sona doğru koşuyorlar. Bakın. Evet. Şurada bir takıldık. Abi biliyorlar ya. Umarım arkamda biri yoktur. Şöyle bakacağım. Biri gelmesin abi. Burada chest olması lazım da. Lütfen chest olsun. Yoksa ölebiliriz yani. Evet. Yumruk öldürebilecek miyim? Hadi bakalım. Şurada chest vardı galiba. Abi hemen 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 asılmamız lazım. Hiçbir şeyimiz yok abi. Çok kötü şu an. Abi kılıç çıkmadı, ne yapacağız? Ne yapacağız bu işi abi? Biftekle vururuz artık. Sıkıntı yok. İnsanları korkutabilirim en azından yayla. Benim takım arkadaşı ölmemiş. Bu sevindirici. Fakat şu ilerideki adam her an gelebilir abi. Bakın şurada. Burada aa chest açmış. Chest açılmış. E şurada bir tane chest olması lazım. De açamadık. Şununla mı açacağız acaba? Evet. Balta bulduk. Süper. Süper abi süper. Şimdi şöyle yapalım. Tamam mı? Baltayı bulduk da bizim durumumuz hala iyi değil. Şu ağacın oradaki chest'i almak istiyorum. Şöyle şöyle hızlı hızlı hızlı.
Dur. Zıplayamadım. Allah. Takıldım. Evet arkadaşlar. Şöyle nerede? Hayır ya. Fail olduk. Bir daha bir daha bir daha. Biraz acele ediyorum çünkü oyunda acele etmek gerekiyor. Abi çok kötü ya bu. Ne, nedir yani bu sandıkların? E, Bu arada arkadaşlar bugünkü konumuz bir konu belirleyelim. Konu üzerinde konuşalım. Ee, Messi mi Ronaldo mu? Bugünkü konumuz bu arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Kimi destekliyorsunuz? Ben şahsen ikisinin de çok e, başarılı biri olduğunu düşünüyorum. Zaten ikisinin yaptıkları yıllardır ortada. Ee, şahsen kendim Messi'ciyim ama Ronaldo'nun çalışma azmine daha çok hayranım. Ee, benim için dünyanın en iyisi Messi'dir. Yani son Dünya Kupası şampiyonu. Ama Ronaldo da zaten şu zamanlarda Arabistan Ligi'nde iyi işler yapmakla, yani kırk yaşına geldi. Hala çatır çatır golünü atıyor, hat-tricklerini yapıyor. Sizler de haberlerini alıyorsunuzdur. Şimdi burada chest. Ben bu map'i hep unutmuşum ya. Eskiden çok oynadığım bir e, oyundu. Minecraft ve Hunger Games özellikle. Ha- e, Hunger Games'e bayılırdım yani. Hala öyle ama tabii ki paslanmışız. Oo, çok iyi. Buraya kimselerin gelmemesi de açıkçası beni mutlu etti. Ee, dikkatli oynayalım. Tuzak tuzak yoktur umarım. Hava desteği indi. Hava desteği indi. Güzel. Biz de şimdi şu madeni bitirelim. Şuraya da gidelim. Ben unuttum <laughs> abi dediğim gibi. Ha, arkadaşlar sizler kimi destekliyorsunuz? Messi mi Ronaldo mu? Yazın bakalım. Yani son Ballon d'Or sahibi, son eee, dünya şampiyonu Messi, beş U C L'si olan Şampiyonlar Ligi kupası olan Ronaldo'ya. Yani ikisi de birbirinden muazzam performanslar. O yüzden ikisini de çok seviyorum diyebilirim. Burada chest var mıydı? Sanki yoktu diye hatırlıyorum ama kontrol etmem lazım. Seri bir şekilde. Hayatta yedi kişi var bu arada. Bu map büyük. Bizim arkadaş ölmüş mü ya? Abi ölmüş. Burada yoktu ama bir daha bir bakayım. Evet. <clears throat> Arkadaş ölmüş abi. Sıkıntı yok. Tek başımıza da savaşırız. İşin iş ucundan inşallah geliriz üstesinden. Hadi abi. Evet. Bu arada Messi'nin dediğim e, Inter Miami'deki performansı düştü arkadaşlar. Hani hazır bu konuyu açmışken onu da e, söylemek istedim. Çok iyi bir sezon geçirdiğiniz kimse söyleyemez zaten. Şu an aktif olarak Ronaldo daha iyi, daha istekli de çalışıyor. E, o yüzden şu an için Ronaldo derim. Ama genele baktığımda ben Messi derim arkadaşlar. Sizler ne dersiniz? Evet. Sonunda yani bugünkü bölümde birazcık hmm, zayıf kaldık.
Gemi orada. Burada başka chest var mı? Ben buraları çok gelmiyordum Teveran'da. Şimdi bir defa geldim sizlerle ama böyle inelim. Evet. Yavaş inelim de. Ee, şöyle. O gemi geminin dolu olduğunu biliyorum. Fakat e, adamlar olabilir gemide. Gemi çünkü çok tercih ediliyor derken abi adam geliyor. Adam geliyor. Hiç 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 hiç, hiç uğraşmayalım. Böyle adamı gördünüz siz de zaten. Şöyle git abi. Abi sıkışmayalım. Adam geliyor. Adam geliyor abi. Adam geliyor. Hiç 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 gerek yok. Burada bir şey var mı? Abi alınmış. Abi alınmış. Pusuyorum durun. Vur abi vur vur vur. Abi hayır ya. dokuz canı vardı. Var ya oltayla vurdum ve zırhı çok iyi. Zırhı iyi olmasa bakın zaten on kalbi vardı arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Ee, altıncı kişi de öldük. Takım arkadaşım zaten ölmüş. Ee, iki tane bakın üç iki takım var. Üçü de tekti zaten. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bence güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Daha fazla Hunger Games gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like, yorum atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup zilleri açabilirsiniz. Günlük olarak videolar atıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.